Alice Harikalar Diyarı'na uğradığında ona yol gösteren bir tavşanla karşılaşır ve sonrasında işler hayli karışır. Aslında tavşan inanışı çok eski bir inanıştır ve Anadolu'da yoluna tavşan çıkan kişinin işlerinin pek de yolunda gitmeyeceği düşünülür. Avrupa'daysa tavşanlar şekil değiştirmiş büyücüler olarak anılırlar ve yine uğursuz olarak kabul edilirler. Hazreti Ali'nin kedisi yakıştırması da yapılan tavşan yine Hazreti Ali'nin atını ürküttüğü, Kerbela'da Hüseyin'in yerini düşmanlara gösterdiği için lanetlenir. Keltlere göre ise zamanının çoğunu yer altında geçiren bu hayvanın öte dünyalarla iletişimi vardır ve gizli bilgilere sahiptir. Böyle türlü meziyetlere sahip bir hayvanın günümüzde niyetçilerle ortak çalıştığına şaşırmamak gerek. Soğuk Savaş'ın iki ülkeyi gerim gerim gerdiği yıllarda Amerika'da Rusların uçan dairelerinin olduğu ve bu uçan dairelerle casusluk faaliyetleri yürüttükleri söylentiler arasındaydı. Tabii hiçbir sektörde geri kalmak istemeyen Amerika derhal kendi uçan dairesini üretmeliydi. Bu işi Avro Aircraft şirketinde çalışan John Carver üstlendi ve V yirmi dokuz Avrocar adlı aracı üretti. Amerika'nın uçan dairesi olduğu yerden havalanabilen, yani dikey olarak kalkış iniş yapabilen, aynı zamanda saatte beş yüz kilometre hıza ulaşabilen ve bunu üç bin metre irtifada gerçekleştirebilen bir hava aracı olacaktı. En azından öngörülen buydu. Uçan daire havalanıp gerçekler meydana çıkınca işler değişti ve uçan daire ölü bir proje olmaktan öteye geçemedi. Çünkü sadece yerden birkaç metre havaya kalkabilmiş, en fazla elli kilometre hız yapabilmiş ve bunu yaparken de yanma tehlikesi geçirmişti. Her şeye rağmen bu uçan daire bin dokuz yüz altmış bir yılının çılgın projesiydi ve akıllara kazınmayı başardı. Avrupa'da geleneğin kökeni araştırıldığında balayının kökenindeki balın cicim ayları anlamını değil, gerçek balı ifade ettiği görülür. Kuzey Avrupa'da kız kaçırıldığında bir süre kızın ailesinden saklanılması gerektiği ve bu sürede saklandıkları yeri yalnız onlara köyden yiyecek, bal getiren delikanlının arkadaşlarının bildiği halk bilincilerce anlatılmaktadır. Meşhur film üç yüz Spartalı'da bir çocuğun neredeyse bebeklik çağından itibaren savaşçı olarak yetiştirildiği görülüyor ve nihayetinde çocuk kente dönebilirse iyi bir asker oluyordu. İşte Sparta'da bu sistemin adı Agoge'ydi ve sahiden de altı yaşına gelmiş erkek çocuğun ailesinden alınmasıyla başlıyordu. Orta çağdaki şövalyelik sisteminin de atası olarak kabul edebileceğimiz Agoge sadece savaşçılık eğitimi değil, okuma yazma, müzik, matematik ve dans gibi eğitimleri de içeriyor. Böylelikle savaşçı entelektüel olarak da gelişiyordu. yirmi yaşına gelen Spartalı savaşa hazır oluyor, orduya gönderiliyor ve meclise katılmaya hak kazanacakları yaş olan otuza gelene kadar tam olarak bir vatandaş sayılmıyorlardı. Meclise girsin yahut girmesin bir Spartalı neredeyse ölene kadar askerdi.
Bu alet ne işe yarıyor diye soruyorsunuz değil mi? Hemen anlatıyorum efendim. on yedinci asırda icat olunan aletimizin adı La Vanvera de Passaggio'dur. Türkçesinden emin olamasam da yürüme saçmalığı diye çevrilmiştir. Döneminde Venedikliler ve Napolili aristokratlar arasında hayli popüler olmuştur. Bu mükemmel aleti affedersiniz ama götünüze takıyorsunuz, ardından istediğiniz gibi osurabiliyorsunuz. Alet sağ olsun osuruğunuzun sesi ebabil kuşu gibi çıkıyor. Kokusuysa menekşedir, güldür, baldır, filtreye ne takarsanız o oluyor. Tek çeşitli değil kendileri. Uyurken göte bağlamalı olanı da yapmışlar ki bir hortum aracılığıyla osurumuzu camdan dışarı sallayabiliyoruz. İşte özgürlük dediğin bu değil midir? Şimdi size son bir soru. Ülkemizde olsa kullanır mıydınız? Roma Duvarı yahut Hadrian Duvarı, Roma'nın Britanya'yı tamamen ele geçirmeyi hedefleyip bir türlü başaramadığı yıllarda kendi bölgelerini koruyup yerleşimi sağlamlaştırmak için inşa ettikleri duvarın adıdır. Britanya'yı kuzey güney olarak bölen yapı milattan sonra yüz yirmi iki yılında inşa edilmeye başlanmış ve yüz on sekiz kilometrelik bir duvar halini almıştır. Dönemin lideri Hadrian, Britanya içinde daha kuzeye gidileceğini düşünmemiş olsa da yaklaşık yirmi sene sonra Hadrian Duvarı'nın küçük bir kopyası olarak Antoninus Duvarı inşa edilmiştir. Boyları beş ila altı metreyi bulan duvarlar bir süre Romalıları korumuş olsa da krallık zamana yenik düşmüş ve duvarlar tarihin bir parçası olarak yaşamayı sürdürmüştür. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra denizlerde hüküm sürmek isteyen ülkeler garip bir programa giriştiler ve deniz hayvanlarını birer asker olarak yetiştirmeye koyuldular. Yunus, deniz aslanı, beyaz balina gibi zeki memeliler bu iş için kullanıldı. Hayvanların eğitimleri epey uzun sürse de köpeklerdeki gibi işi yap, mamayı kap taktiği işe yaradı ve onlar artık birer askerdi. Genellikle işleri denizin altındaki mayınları tespit etmek, hatta temizlemek, düşmana dair bir şey görürlerse de geri dönüp birliğe bildirmekti. Bunu ne kadar başarıyla yaptıkları tartışılır ama iş gücüne dayanamayan bir beyaz balinanın bin dokuz yüz doksan iki yılında kaçıp Türkiye'ye sığınması hayli tuhaf bir olaydır. Neyse ki halk balinayı bağrına basmış, Rus askeri deyip de sıkıntı çıkarmamış da hayvancağız psikolojik baskıyı atlatabilmiş. bin dokuz yüz ellili yıllarda Fransa'nın sömürgelerinde büyük problemler çıkmaya başlamıştı ve gerillalar farklı bölgelerde saldırılar düzenliyorlardı. Fransızların derhal bu konuya çözüm bulması gerekiyordu ve yardımına İtalya'nın meşhur motosikleti Vespa yetişti. Motora bağlanan M yirmi model geri tepmesiz top onu bir cehennem silahına çevirmişti. Ağır yüküne rağmen saatte altmış kilometre hızlara ulaşabilen Vespa yüz elli tep yaklaşık beş yüz civarında üretildi ve gerilla savaşında kullanıldı. Vespa'nın kıvraklığının yanı sıra olay çıkan bölgenin yakınına paraşütle indirilebiliyor oluşu da avantajlı yanlarından biriydi. Tabii ki büyükçe bir dezavantajı da vardı. O da topun hareket halindeyken pek de işlevli olmayışıydı. Basit kayışlarla motora bağlı top sökülüyor ve yere monteleniyordu. Güzel aletti ama tarihte sadece Fransızlar kullanmıştı.
Bu hareketi neredeyse doğuştan öğreniyoruz. Fakat tarihteki yerini merak edip araştıranımız eminim ki oldukça azdır. İnsanların merdiven altından geçmenin uğursuzluk getireceğine inandığı yıllarda eski Roma'da merdiven altından geçmek zorunda kalan biri uğursuzluktan kurtulmak istiyorsa tam anlamıyla bizim nah hareketi dediğimiz hareketi yapmak zorundaydı. Hatta nah hareketinin tadı tuzu olan el sallama hareketi de merdivene doğru yapılırdı. Bizdeki nahın o dönemde adı da farklıydı ve fiko deniyordu. Patlayan fareler ikinci Dünya Savaşı'nda Almanlara karşı bir yavaşlatma yöntemi olarak kullanılmak istenmişti. Bunun için önce bir fare öldürülüyor, ardından derisi yüzülüyor ve içine bomba düzeni yerleştiriliyordu. Tabii farenin insan eliyle öldürüldüğü anlaşılmasın diye farenin yüzülmüş derisi incelikli bilim adamlarınca geri dikiliyordu. Nihayetinde bombaya dönüşen bu fareler Almanların ulaşım aracı olarak kullandıkları trenlerin kömürlüklerine koyuluyor, buhar kazanına ulaşınca da patlaması bekleniyordu. Buhar kazanındaki basınçla birlikte patlamanın iki kata ulaşacağı düşünülüyordu ve dahası tren raylarının parçalanması Almanların ulaşımını epey zorlaştıracaktı. Fakat bu yöntem Almanların ölü farelerle dolu bir konteyner bulmalarıyla hiç işleyemeden ortadan kaldırıldı. Yine de her fare için dikkat kesilmek Almanların epey bir süre kaybetmesine neden olmuştu. İngiltere'nin krallarından sekizinci Henry'nin ölümü hakkındaki bir söylenti günümüze kadar gelmiş durumda. Buna göre Henry'nin bedeni öldükten bir süre sonra patlamıştı. bin beş yüz kırk yedi yılında ölen Henry, ölene kadar kilo aldı denecek tipte bir obeziteye sahipti ve buna sebep olarak gençliğinde geçirdiği bir kaza gösteriliyordu. Kaza sonrası hastalığı yıldan yıla ilerlemiş ve elli beş yaşında öldüğü güne gelene kadar Henry inanılmaz büyük acılar çekmişti. Vücudundaki gazın birikmesiyle patlayan Henry'nin naaşından sızan kanları ise köpeklerin yaladığı başka bir söylentinin konusudur. Dahası Henry'nin bu acılarını idam ettirdiği beşinci karısı Catherine Howard'ın ahının tutması olarak nitelendirenler de var. Kralın altı eşinin olduğunu düşünürsek pek fazla ah aldığı da herhalde kendiliğinden akıllara gelecektir. Sicilyalı tiranlardan Phalaris'in isteğiyle yaratılan pirinç boğa tarihin en acımasız işkence aletlerinden biriydi. Adını yapıldığı madde olan pirinçten alıyordu. Fakat yıllar içinde ona Phalaris'in boğası diyen de olacaktı. Suçlu boğanın yanında yahut arkasında bulunan kapıdan içine sokuluyor, ardından altına bir ateş yakılıyordu ve boğanın ölümcül bir sıcaklıkla kavrulması bekleniyordu. İçeride acıdan kıvranan ve çığlıklar atmaya başlayan suçluların sesi ise dışarı boğanın ağzından çok farklı şekillerde çıkıyordu. Çünkü boğanın ağzında Mucit Perilus tarafından icat edilen bir düzenek vardı. İşin ilginç ve acımasız yanı bu icadı ilk deneyenlerden biri Perilus olmuştu. Fakat tiran mucidin kendi icadıyla ölmesini istemediği için bu işkenceye bir son vermişti. Şimdilerde ise pirinç boğanın yerini TikTok videoları aldı. Suçluların çektiği acının haddi hesabı yok.
Tarihin belki de en savaşçı uygarlığı Sparta'da her erkek doğduğu ilk andan itibaren bir asker gibi yetiştirilir ve nihayetinde de asker olurdu. Spartalılar askerlik dışında hiçbir işle de uğraşmazlardı. Çünkü tarım işçiliğinden gündelik rutinlerini gerçekleştirmelerini sağlayacak bütün işlere köleler koşulurdu. Sparta'da köleler devlete aitti ve devlet tarafından belirli bölgelere yollanırdı. Yerleşik hayata geçen köle kendisine ait ufak da olsa bir bağ, bahçe kurabilir, ürününü devlete vermeden yetiştirebilirdi. Helot da denen bu kölelerin evlenmesi dahi serbestti ve topraklarını korumak için ekstra bir çaba sarf etmesine gerek yoktu. Çünkü bu iş için Spartalılar vardı. Üstelik Spartalılar çoğu zaman seferde olduğundan köleler gayet rahat bir hayat sürüyordu ve sayıları bir vakitler Spartalıların tam yirmi katına çıkmıştı. İnsan böylesi bir durumda köle hangisi diye sormadan edemiyor.